Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda 2024 yılında açıklanan verilere göre Kayseri ilçe nüfuslarını küçükten büyüğe sıralı şekilde göreceğiz. Ardından Kayseri'ye ilişkin çeşitli bilgiler paylaşacağım. Kayseri'de en çok nereliler yaşıyor? Kayseriler Türkiye'de en çok hangi illerde bulunuyor? Birlikte göreceğiz. 16. sırada Özvatan var. Özvatan Kayseri'nin en küçük ilçesidir. Nüfusu 4523. İlçenin logosunun altında 2024 belediye başkanlığı seçiminde ilçede en çok oy alan 3 partiyi görüyorsunuz. Özvatan'da seçimi MHP kazanmış. Kayseri'de MHP ve AKP seçimlere ittifak haline girmişlerdi. 15. sırada Akkışla var. Nüfusu 6246. 14. sırada Fellahiye yer alıyor. İlçede 6550 kişi ikamet ediyor. 13. sırada Sarız var. Kayseri Sarız'ın nüfusu 11.278. 12. sırada ise Hacılar var. Hacılar'da nüfus 12.979. 11. sırada Sarıoğlan yer alıyor. İlçenin nüfusu 15.394. 10. sırada Yeşilhisar var. Yeşilhisar'da nüfus 15.938. 9. sırada Tomarza var. Tomarza ilçesinde nüfus 22.041. Tomarza Kayseri'de İYİ Parti'nin kazandığı tek ilçedir. 8. sırada Pınarbaşı var. Kayseri Pınarbaşı ilçesinin nüfusu 24.172'dir. Geçen sene Pınarbaşı'da nüfus 2.932 kişi artmıştır. Geçen yıl Kayseri'de nüfusu en çok artan ilçe Pınarbaşı'dır. Pınarbaşı Kayseri'de CHP'nin kazandığı en büyük ilçedir. Bundan sonra yer alan ilçeleri, yani Kayseri'deki büyük ilçeleri AKP-MHP ittifakı kazanmıştır. 7. sırada İncesu var. İlçede nüfus 30.477. 6. sırada Bünyan var. Bünyan'da 30.834 kişi ikamet ediyor. 5. sırada Yahyalı var. Yahyalı'da nüfus 36.078. 4. sırada ise Develi var. Develi'nin nüfusu 67.918. 3. sırada Talas var. Kayseri Talas'ta nüfus 168.172'dir. 2. sırada Kocasinan var. Kocasinan'da nüfus 407.600. 1. sırada Melikgazi var. Melikgazi Kayseri'nin en büyük ilçesi. Nüfusu 585.483. Önceki yıl Melikgazi'de nüfus 8.861 kişi azalmıştır. Geçen yıl Kayseri'de nüfusu en çok azalan ilçe Melikgazi'dir.
2024 yılında açıklanan verilere göre Kayseri'nin toplam nüfusu 1.445.683 kişidir. İlin nüfusu geçen yıl toplamda 4.160 kişi artmıştır. İlde belediye başkanlığını %38,61 oyla MHP'nin de desteklediği AKP adayı kazanmıştır. İl genelinde İl Genel Meclis sonuçlarına göre ilk 3 sırada yer alan partiler ise ekranda. Birinci sırada Adalet ve Kalkınma Partisi var, %34,04. İkinci sırada Yeniden Refah Partisi var, %19,18. Üçüncü sırada ise Cumhuriyet Halk Partisi var, %15,46. Haritada görünen açık kırmızı ilçeler CHP'nin, koyu kırmızı ilçeler MHP'nin, turkuaz ilçe İYİ Parti'nin, sarılar ise AK Parti'nin kazandığı ilçelerdir. Kayseri'de kilometre kare başına 85 insan düşmekte. Türkiye'de nüfus yoğunluğu en çok olan 32. il. 2022 yılında Sanayi Bakanlığı'nın açıkladığı bir rapora göre Kayseri'nin en gelişmiş ilçesi Melikgazi'dir. Türkiye'deki tüm ilçeler içindeki sıralaması 46. Türkiye'de birinci kademe en gelişmiş ilçeler arasında yer alıyor. İkinci sırada Koca Sinan var. Türkiye'de 71. Üçüncü sırada ise Hacılar var. Türkiye'de 134. Bu iki ilçede gelişmişlik bakımından ikinci kademede yer alıyor. Kayseri'de ortalama yaş 33,8'dir. Erkeklerde 33,1, kadınlarda ise 34,5'tir. Türkiye'de yaş ortalaması 34'tür. Kayseri Türkiye'nin en genç 28. ilidir. Kayseri'de bulunan kayıtlı yabancı sayısı 18.221'dir. Bunlara ilde geçici olarak ikamet edenler, turistler ve geçici koruma statüsündeki Suriyeliler dahil değildir. Peki Kayseri'de ne kadar Suriyeli var? Nisan 2024 verilerine göre Kayseri'de bulunan geçici koruma statüsündeki kayıtlı Suriyeli sayısı 82.960'tır. Şimdi de Kayseri'de en çok nereliler bulunuyor birlikte görelim. Birinci sırada Kayserililer var. İlde ikamet eden 986.488 kişinin nüfusu Kayseri'ye kayıtlı. Ardından komşu Sivas geliyor. 93.768. Üçüncü sırada Yozgatlılar var. 70.491. Dördüncü sırada Nevşehirliler var. 40.987. Beşinci sırada ise Kahramanmaraşlılar var. 35.724. Bu illeri sırasıyla Ağrı, Adana, Erzurum, Niğde ve Karslılar takip ediyor. Kayseriler Kayseri dışında hangi illerde yaşıyor? İlk sırada İstanbul var. İstanbul'da ikamet eden 163.311 kişinin nüfusu Kayseri'ye kayıtlı. İkinci sırada başkent Ankara var. 107.281. Üçüncü sırada Antalya var. 35.829. Dördüncü sırada İzmir var. 25.778. Beşinci sırada ise Adana var. 19.432. Bu illeri sırasıyla Mersin, Konya, Bursa, Nevşehir ve Kocaeli takip ediyor. Görüldüğü gibi komşu Nevşehir hariç Kayseriler ekseriyetle büyük şehirlerde yaşamayı tercih ediyor. 2023 yılında Kayseri'de 9889 çift evlenmiştir. İlde ortalama ilk evlenme yaşı erkeklerde 27,7, kadınlarda ise 25,2'dir. Her iki ortalamada Türkiye ortalamasının altında, yani ilde daha genç evleniliyor.
Kayseri'de geçtiğimiz yıl 179 tane akraba evliliği yapılmıştır. Tüm evlilikler içindeki oranı %1,8'dir. Türkiye'de en çok akraba evliliği yapılan 46. ildir. Kayseri'de geçen sene 3220 çift boşanmıştır. Kaba boşanma oranı binde 2,23'tür. Yani Kayseri orana göre Türkiye'de en çok boşanma olan 20. il. Kayseri'de evlenme çağına gelmiş 300.313 kişi hiç evlenmemiştir. 715.719 kişi evli, 48.240 kişi boşanmış, 63.357 kişinin ise eşi ölmüştür. Kayseri'de 26.761 kişi okuma yazma bilmiyor. 306.366 kişi lise mezunu, 200.815 kişi yüksekokul ya da fakülte mezunu, 26.385 kişi ise yüksek lisans ve üzeri bir dereceye sahip. 2022 yılında açıklanan verilere göre Kayseri'de kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasıla 8.876 dolardır. Kayseri bu alanda Türkiye'de 27. 2023 yılında Kayseri'de doğan erkek bebeklere verilen en popüler isim Göktuğ'dur. 176 erkek bebeğe bu isim verilmiştir. Ardından Alparslan, Mustafa, Yusuf ve Ömer Asaf isimleri geliyor. Kız bebeklerde ise en popüler isim Asel. 177 bebeğe bu isim verilmiş. Ardından Zeynep, Defne, Zümra ve Asya isimleri geliyor. Kayseri'de en sık rastlanan soy isim Yılmaz'dır. İlde ikamet eden 19.289 kişinin soy ismi Yılmaz'dır. Ardından Şahin, Yıldırım, Yıldız ve Doğan soy isimleri geliyor. Mart 2024 verilerine göre Kayseri'de trafiğe kayıtlı bulunan motorlu kara taşıtı sayısı 457.485'tir. Bunlardan 282.439 tanesi otomobil, 31.844 tanesi motosiklet, 5.233 tanesi otobüs, 75.831 tanesi kamyonet, 18.801 tanesi kamyon, 35.037 tanesi ise traktördür. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün açıkladığı verilere göre 1931-2023 yılları arasında Kayseri'de ölçülmüş en yüksek hava sıcaklığı 40,7 santigrat derecedir. 37.1957 tarihinde ölçülmüştür. En düşük hava sıcaklığı eksi 32,5 santigrat derecedir. 06.01.1942 tarihinde ölçülmüştür. Kayseri'de ölçülmüş en yüksek kar kalınlığı 51 santimdir. 19.2.2008'de ölçülmüştür. 1931-2023 yıllar arasında Kayseri'nin ortalama sıcaklığı 10,7 santigrat derecedir. Konya ilçe nüfuslarını öğrenmek için ekranda bağlantısı bulunan videoya tıklayabilirsiniz. Kanala destek olmak için abone olabilir ve beğen butonuna tıklayabilirsiniz.